Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte No Name diye bir hesabın karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, Brawl Pass'te tam 25.ye kadar açılmış, ay açılmamış kutular, elmaslar falan var. Arkadaşlar, burada da kutu, Jessie ve altın var arkadaşlar. Yanında da kuzenim Serdan var. Bu merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, hemen açalım kutularımızı. İlkinden bir şey çıkmadı. Tamam, ilk karakterimiz Jess arkadaşlar. İlk karakterimiz Jess, tamam. Ücretsiz bir şey gelmiş. Sonra alırız. Tamam, mega kutuyu açalım. 6. İkinci kutu ve Poco çıktı arkadaşlar. Güzel. Poco'yu da çıkarttık. İkinci karakterimiz arkadaşlar. Şunu Poco'ya verelim arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Tamam. Bundan da bir şey çıkmadı. Neyse. Arkadaşlar, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve Penny çıkartın. Bundan çıksın. Bundan da çıkmadı. Hadi mega kutuyu açıyorum. 5 yazdı bunda. Bundan da çıkmadı. Son kutumuzu açıyoruz arkadaşlar ve bundan da bir şey çıkmadı. Şimdi 40 elmaslık bir şey alacağım. Açalım. Arkadaşlar, bu video sizden like atmanızı istiyorum. Abone olmanızı da istiyorum. Ve arkadaşlar, 3 karakter çıkarttık. Şimdi kankamın hesabına bakalım. Vay, PC yok. Ay, PC varmış. Ben 3 karakter çıkardım arkadaşlar bu videoda. Eğer bu serinin yine gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hemen gelip bir maç atalım. Penny ile. İşte herhangi bir karakterle arkadaşlar.
Hepsini yükseltelim. Bunu da dördüncü seviye yaptık. Onu da dördüncü seviye yaptık. Bunu da dördüncü. Bunu da dördüncü. Bana da dördüncü. Arkadaşlar burası 4 seviye Laz olsun ya. Bu ne? Arkadaşlar 3 karakter çıkardık bu videoda. Lütfen serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı, videoya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin kankamla bir maç atalım. O da bir karakter seçsin. Arkadaşlar hadi azıcık da görev yapalım. Tekrardan bir kutu açacağız çünkü. Ben videonun sonuna kadar izleyip kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar saat 8'de çekiyorum bu videoyu. Çünkü o kadar uğraştım ki dünden beri. Değil mi Seba?
Aynen. Arkadaşlar dün akşamdan beri 2-1 saat bunu uğraştık.
Yani lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. 800 yaptık. Gel Seba şuraya.
Yok ben şurada Jack'e daldım da öldüm. Oh.
Şükür.
Ben de yok.
Arkadaşlar görevlerimizi yapalım. Siz de arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız bana arkadaşlık kodunuzu söyleyin. Sizinle arkadaş olalım ya da takım kodunuz. Yani yorumlarda. Arkadaşlar ben size arkadaşlık kodumu söyleyeyim. Yani şuradan. Bakın. 2 Q 0 Q C 2 R 8 C. Bu arkadaşlar sahip olduğunuz it diyor. Yani onların yanındaki.
Arkadaşlar bakın. Neydi? Bana da arkadaşlık isteği atmanı istiyorsanız buraya gelip yani şu 2 L J 0 L R Y Y yazıp arkadaş ekle yazıp davet gönderebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu like atmayı, videoya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bye bye.